Sizin bakış açınız ne aşka?
Ee, aşk
Hele böyle kendinle yüzleşme, aileyle yüzleşme dönemlerinde aşk galiba önemli bir uyaran oluyor. Çünkü karşı tarafla olan ilişkimizi deşmeye çalışırken biraz farkındalığımız varsa bir bakıyoruz aslında hikaye bizle ilgili. Öyle mi ya da ne dersiniz?
yani aslında hem hikaye bizle ilgili, hem karşımızla ilgili, hem hmm, bilmiyorum ki aşk çok karmaşık bir duygu. Hani hmm, ne desen kabul edilir bir tarafı var. Hani aşk şudur desen evet odur, onun için odur. Aşk budur desen bunun için budur.
Evet, herkes için tanımı farklı değil mi?
Herkes için tanımı farklıdır ama aşksız da olmuyor. Aşk büyük bir heyecan. Fakat kalıcı mı orası tartışılır.
Belki güzel olan aşkı yaşamak mı acaba?
Aşkı yaşamak, evet, tadınca e, yaşayabildiğin kadar, evet evet.
Değil mi? Aşka aşık olmak derler ya. Yaratıcılık besleyen bir şey mi sizce aşk? Öyle bir duygu mu, öyle bir tutku mu?
Ee, bu da kişiden kişiye değişir. Yani kiminde yaratıcı duygu.
Size, sizin için soruyorum. <laughs>
Benim için, evet, benim için e, çünkü ayaklarımı yerden kesiyor ben aşık olduğumda. E, çok yükseliyorum fikrimde, düşüncemde, dünyamda, hayatımda, etrafımda, dostlarımla, her şeyde çok yüksek bir insan oluyorum. O yükselti sanırım e, bir, bir şeyi yaratma e, sürecinde de faydalı olabiliyor.
Bir kamçı destekleyici olabilir gerçekten.
Evet.
Peki size başka neler yaratıcılık sağlıyor? Nelerden besleniyorsunuz?
<laughs> Efkar da beni beslendiriyor.
Hmm, hüzün, evet.
Ya hüzün, efkar, e, orada da o kanallarım, o devrelerim açılabiliyor.
O da kamçılayıcıdır değil mi?
Bilmiyorum, ben aslında işime aşık bir insanım daha çok ve e, söz konusu mesleğim olduğu zaman, e, bir, bir şeyi e, oynama durumu olduğu zaman ben orada zaten çok şey oluyorum, bambaşka oluyorum. Bütün dünyevi sorunlardan, bütün dertlerimden, tasalarımdan, her şeyimden arındığım e, tek anlar, tek andır diyebilirim.
Sizi o kadar iyi anlıyorum ki. <laughs> Gerçekten öyle bir şey.
Ne?
E, işini sevmek zaten on beş yaşından itibaren hikaye belli ki buraya götürdüğüne göre son derece keyifli de bir yolculuk. Bu arada bir dönem zannediyorum Mehmet Turgut sizi Wolverine olarak fotoğrafladı değil mi?
Ya, evet.
O fotoğrafları da az önce arkadaşlarım getirdi ekrana. Belki şimdi tekrar getiririz. Hugh Jackman'a çok benziyorsunuz gerçekten. Ya da en azından o fotoğraflarda neredeyse birebir bir görüntü al, öyle bir efekt tabii Mehmet Turgut'un başarısıyla da birleşince, sizin oyunculuğunuzla birleşince öyle bir efekt olmuş.
Evet. Evet.
Keyifli miydi? Evet, gel geliyor zaten şimdi ekrana da.
Ya evet, keyifliydi bu, yaklaşık o on üç on beş sene oldu herhalde. Bir, evet, şeydi, e, Mehmet bunu ilk gördü.
Tabii eski bir hikayeden bahsediyoruz. Tabii tabii.
Abi dedi, çok benziyorsun Hugh Jackman'a dedi ve hayır, ben hiç o söyleyene kadar böyle bir şey, böyle bir benzetme içinde değildim.
Siz kendinizi benzetiyor musunuz?
Ee, Harvey Keitel'a da benzeten bir görüntü yönetmeni arkadaşım olmuştu. Göz çevrende de Harvey Keitel'a benziyor demişti.
Keskin bir göz çevresi.
Mehmet de böyle bir şey söyleyince o dönem bir dergi çıkarma hazırlığı içindeydi. Ve o derginin içinde böyle bir bölüm yapacağını, işte yabancı kült karakterlere benzeyen Türk aktörlerle böyle bir e, fotoğraf çalışması yapmayı düşündüğünü söylemişti. Ben de e, şeydim, o dönem Kavak Yelleri diye bir dizi vardı, orada oynuyordum ve bir, bir sakal bıraktığım bir dönemdi. Sonra oradaki işim bittikten sonra e, o sakalı Hugh Jackman Wolverine karakteri gibi kestim, bıyıkları alıp şurayı seyreltip Mehmet'in kapısını öyle çaldım. <laughs> Şimdi benziyor muyum Mehmet diye. Ne yapmışsın abi, çok güzel olmuş, hadi hemen yarın hemen yarın fotoğrafı çekelim dedi ve onun üzerine sonra e, fotoğraf çekimine girdik.
<laughs> Hazır olarak gelmiş yine.
Güzel de bir çalışma oldu, eğlenceli bir çalışmaydı.
Hayata hep hazır olduğunuzu hissediyorum sizle konuşurken. Hikayeler hep böyle.
Evet. <laughs>
Hazır olana gelir derler ya, galiba böyle bir süreç.